Selam. Bugün size ilginç ve önemli bir gelişmeden bahsedeceğim. Texas eyaleti ibogaine adlı psikedelik bir madde üzerine tam elli milyon dolar yatırım yapmaya karar verdi. Evet, yanlış duymadınız. Peki bu ibogaine nedir? Ne işe yarar? Neden Texas buna bu kadar önem veriyor? Hadi başlayalım. Bu maddenin adı ibogaine. Afrika'nın merkezinde yetişen bir bitki olan iboga'dan çıkarılan doğal bir madde aslında. Yüzyıllardır bazı toplumlarda hem tıbbi hem de ruhsal amaçlarla kullanılıyor. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nde hala Schedule bir yani yüksek kötüye kullanım riski olan ve tıbbi kullanımı kabul edilmemiş ilaçlar listesinde bulunuyor. Bilim insanlarının bu konuda uyarıları var. Hangi tedavilerde kullanılıyor diye soracak olursanız bir defa uyuşturucu bağımlılığında kullanılıyor. Opioid ve kokain gibi bazı zor bırakılan maddelerden kurtulmada yardımcı oluyor. Bazı araştırmalar tek seferlik tedaviyle bağımlılığın yüzde altmış yüzde yetmiş oranında iyileştiğini gösteriyor. Travmatik beyin yaralanmaları, özellikle gazilerde görülen bir durum bu. Kafa darbeleri sonrası oluşan beyin hasarlarının tedavisinde umut vaat ediyor. Ve travma sonrası stres bozukluğu, beyin yaralanmasına bağlı stres ve kaygı bozukluklarında da olumlu etkileri var. Bir araştırmaya göre ibogaine tedavisinin gazilerde travma sonrası stres bozukluğunda semptomları yüzde seksen sekiz oranında azalttığını bile gösteriyor. Texas ne yapıyor diye soracak olursanız, Texas valisi Greg Abbott yeni bir yasa imzaladı ve bu yasayla eyalet tam elli milyon dolarlık bir bütçeyi ibogaine araştırmalarına ayırıyor. Amaç ilacın tıbbi etkilerini F D A yani Amerikan İlaç Dairesi onayına kadar test etmek. Ayrıca özel şirketlerle ortaklık yapıp başarılı olurlarsa gelirlerden pay alacaklar. Bu da Teksas'ı bu alanda Amerika Birleşik Devletleri'nde öncü yapacak. Zararlı mı, güvenli mi? Ibogaine'in kalp ritmi üzerinde riskleri var ama doktorlar bu riskleri kalp takibi ve magnezyum desteğiyle yönetebiliyorlar. Yani tamamen tehlikeli değil ama kontrollü kullanmak çok önemli. Sonuç ve beklentiler ne? Bu yatırım psikedelik ilaçlar alanında yapılmış en büyük devlet yatırımlarından biri. Bazıları çok umutlu, modern tıbbın en önemli gelişmelerinden biri olabilir diyor. Ancak bazı bilim insanları da işte hemen mucize beklemeyin, uzun yıllar araştırma ve para lazım diyerek temkinli yaklaşım sergiliyor. Yani kısaca Texas psikolojik ve nörolojik hastalar için yeni umutlar vaat eden ibogaine'e büyük yatırım yapıyor. Bu özellikle gaziler ve bağımlılıkla mücadelede çığır açabilir. Ama bu yol uzun ve sabır lazım. Siz ne düşünüyorsunuz? Böyle psikedelik ilaçların tıpta kullanılması fikri heyecan verici mi yoksa riskli mi? Yorumlarda buluşalım.